Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Ee, ben iki gündür hastaydım. Gerçekten ağır bir grip geçirdim. Korona değildim ama hani bu grip gerçekten çok ağır geçti. Ee, hani ilaçlar dahi etki etmedi. Yani iki gün ayağa kalkamadım. Bayağı bir zorlandım. Bugün biraz iyiyim. Kalktım işte şimdi. Ee, biraz toparladım. Sesimden de belli oluyor zaten. Sesim hala düzelmedi. Boğazım ağrıyor, devam ediyor. Şimdi ben bugün e, yazdan kurutulmuş biberim var. Kuru biberim var. E, bunu yapacağım bugün. Sizinle de paylaşmak istedim. Bunu önce haşlayacağım. Sonra e, tereyağı falan, tereyağıyla kavuracağım. Sonra üzerine sarımsaklı yoğurt isterseniz dökebilirsiniz. İsterseniz o şekilde yiyebilirsiniz. Ben yarım sarımsaklı yoğurtla daha çok seviyorum bunu. Hep birlikte bunu yapalım bugün de. Hadi gelin. Tencereye alalım. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Marketlerde de satılıyor normal hani biber, kurutulmuş kuru biber. Oradan da alabilirsiniz. Biraz daha koyalım. Bunu da kapatalım. Önce bir yıkayayım ben. Kururken tabii ki tozlanıyor. Ben çok seviyorum bunu. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet. Şimdi bu haşlanacak.
Biraz yumuşayacak. Sonra e, suyunu süzeceğim. E, tabii suyunu dökmem gerekiyor. E, suyunu süzdükten sonra tereyağıyla kavuracağım bunu. E, yani o üzerine ister o şekilde de yenir ama ben sarımsaklı yoğurdu daha çok seviyorum. Üzerinde gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi bu şeyimiz, biberimiz haşlansın. Haşlandıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, biberim haşlandı. Kapattım ocağın altını. Süzelim bunu. Evet. Şimdi tereyağını yapıyorum. Biraz tereyağı. Şöyle ayarlayayım. Hı, gözüküyor şöyle. Şöyle yeterli bence. Yağımız erisin. O arada yoğurdu da yapayım. Sarımsaklı yoğurdu da yaparım üzerine şimdi hemen. Suyunu alıyorum yoğurdun. Hala çok hastayım arkadaşlar, gerçekten. Bir türlü toparlanamıyorum. Tekrar yeniliyor bu hastalık sanki.
Yoğurdun suyu da çok vitaminli ama şu anda soğuk olduğu için içemiyorum. Zaten boğazım ağrıyor. Onu da içersem tamamen ağrır. O yüzden içmiyorum. Yapacak bir şey yok, döküyoruz. Sarımsağımızı da alalım. Bu da yapalım. Şimdi sohbet ederiz beraber. Ay, içine düştü. Ay olamaz. Sevmem bu kaşık böyle içine düştüğü zaman var ya. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah iyilik versin. Gerçekten. Tamam. Biraz tuz atayım. Ay. Yani orada yağ erirken ben de bu bir taraftan yoğurdumu hazırlıyorum. Evet. Bakayım. Tereyağımız oldu. Şimdi biberleri atayım içine. Evet bakın. Bu şekilde. Biraz da tereyağıyla kavurayım.
Evet, kavrulsun biraz. Ben yoğurduma devam edeyim yine. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğenirseniz sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız aile oluruz. YouTube ailem olursunuz. Beraber büyüyelim. Ay. Hava da öyle kapalı öyle kapalı ki. İnsanın içini karartıyor böyle. Biraz tuz atayım yine.
Arkadaşlar.
Evet, oldu. Kapatıyorum.
Evet. Şöyle size de göstereyim. Evet bakın. İster böyle yiyebilirsiniz. İster böyle sarımsaklı yoğurt döküp yiyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Evet, kurutulmuş biberden güzel bir yemek. Gerçekten seviyorum. Ee, kahvaltıda da çok güzel oluyor. Çayla çok güzel gidiyor. Size de tavsiye ederim. Bize afiyet olsun. Siz yaparsanız size de afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dostça kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.